1967 yılında ilk hikayelerim yayınlandı benim. O günden bugüne çok uzun bir zaman benim sevgili okurumla hep baş başa oldum. Hiçbir zaman beni bırakmadı okur. İleri taraflarım oldu, geri tarafta zor günler geçti. Ama her zaman okurla bir birlikteliğim oldu. En başta önce okuruma şükran duygumu iletmek istiyorum bunca yıl sonra. Bu kitapta onu da aksettirmeye çalıştım. Çünkü bu kitabın bir özelliği var. Bu kitap benim bir başka romanıma göndermesi var. Ölünceye Kadar Seninim adlı geçmiş yıllarda yayınlanmış. O romanda bir romancıyla alay ediyordum ben. Uzun yıllar sonra o romancıyla alay etmek yerine kendimle alay etmemin daha doğru olduğunu fark ettim. O yarattığım romancıya haksızlık etmiş olduğumu anladım. Bir bakıma da o Süha Rikkat adlı o romancıdan bir özür dileyiş. Yani bir bakıma okurdan özür dileyiş tavrını yansıtıyor. Çeşitli çabalarla okurdan tekrar teşekkür gönül borcumu ödemeye çalıştım. Bu arada bazı siyasi fikirlerimi de yansıtma imkanım oldu. Böyle bir özetleyebilirim.